Merhaba, bugünkü kaynaklarımız bizi geçmişten günümüze uzanan oldukça incelikli bir dünyaya taşıyor. Sofrada birlikte yemeğinin adabı. Elimizdeki metin İmam Gazali'nin İhyâ-u Ulûmiddîn'in Türkçe şerhinden bir bölüm. Amacımız da sizin için bu zengin metni biraz deşmek, hani belki bugün unuttuğumuz ama hala değerli olabilecek görgü kurallarını, anlayışları ortaya çıkarmak.
Gerçekten de bu metne bakınca yani yemek gibi gündelik bir eylemin özellikle de toplu haldeyken ne kadar derinlikli sosyal ve ahlaki kurallarla örüldüğünü görmek çok etkileyici. Bu sadece karın doyurmakla ilgili bir şey değil anlaşılan. Adeta bir hani bir arada yaşama sanatının sofradaki yansıması gibi insanın sorumluluklarını hatırlatıyor.
Kesinlikle öyle. O zaman lafı çok uzatmadan başlayalım diyorum. Sizin için bu metni bir mercek altına alalım bakalım hangi çarpıcı noktalar öne çıkacak. İlk kural şeyle ilgili, sofraya başlama sırasıyla oldukça net. Eğer sofrada sizden yaşça veya faziletçe üstün biri varsa ondan önce yemeğe başlamamak gerekiyor. Metinde geçen ifadeyle müstehakkı takdim bir zat varsa beklenmeliymiş. Ama işin ilginç bir yanı da var. Eğer o saygı duyulan kişi sizseniz ve diğerleri hazır, hani gözleri sizin üzerinizdeyse, onları çok bekletmemek de bir nezaket kuralı olarak belirtilmiş. Tam bir denge durumu yani.
Evet, bu toplumsal düzene ve saygıya verilen önemi gösteriyor bir yandan ama aynı zamanda liderin veya işte saygı gören kişinin sadece bir önceliğe değil, gruba karşı bir sorumluluğa da sahip olduğunu vurguluyor. Yani bekletmemek o kişinin de gruba karşı gösterdiği bir incelik aslında. Hem hakkı var hem de sorumluluğu, öyle değil mi?
Çok doğru. Peki ikinci adaba geçelim. İşte bu beni gerçekten biraz şaşırttı, düşündürdü. Yemek sırasında tamamen sessiz kalmak pek hoş karşılanmıyormuş. Hatta metinde acem adeti olarak nitelendiriliyor. Yani sofrada böyle bir ölüm sessizliği değil, aksine kelam-ı maruf yani güzel, yerinde bir sohbet bekleniyor.
Hı hı.
Yemekle ilgili veya ilgisiz konularda salih kişilerin hikayelerinden falan bahsetmek teşvik ediliyor. Yani sofra sadece fiziksel değil, sosyal ve manevi bir paylaşım alanı gibi görülmüş.
Evet, çünkü sessizlik bazen şey yaratabilir. Mesafeli veya gergin bir atmosfer. Sohbet ise samimiyeti pekiştiriyor, o anın kalitesini artırıyor. Metnin ruhuna baktığımızda yemeğin sadece bedeni değil, ruhu da beslemesi gerektiği anlaşılıyor. Özellikle o hikayat-ı salihin, yani iyi, erdemli insanların hikayelerinin anlatılması.
Bu sofraya manevi bir boyut katma hedefi güdüyor. Birlikte geçirilen zamanı daha anlamlı kılıyor yani.
Üçüncü maddeye geldik. Bu da paylaşım ahlakının tam merkezinde duruyor sanki. Refakatçiye özen göstermek. Ortak bir tabaktan, metindeki adıyla kasadan yeniyorsa, yanınızdaki kişinin rızası olmadan onun hakkına girecek şekilde fazla yemeğe niyetlenmek haram sayılıyor. Çok net bir ifade var. Refikinin rızası olmazsa ondan ziyade taam etmek haram olur.
Evet.
Hatta bir seferde iki hurma almak bile ancak diğerleri de öyle yapıyorsa veya izin verdilerse caiz görülüyor. Bu doğrudan İsar ilkesiyle ilgili değil mi?
Kesinlikle. Bu kuralın temelinde doğrudan İsar yatıyor. Yani başkasını kendine tercih etme erdemi. Metinde de geçiyor zaten. Nefsine, refikini İsar edip ifadesiyle bu vurgulanıyor. Paylaşımın sadece niceliksel değil, niteliksel bir boyutu da var burada. Şöyle ki, arkadaşınız az yiyorsa onu nazikçe yemeğe teşvik etmek öneriliyor. Ama bir sınırı var.
Nasıl bir sınır?
Hatta peygamberin bir sözü üçten fazla tekrar etmediği hatırlatılıyor metinde. Hasan bin Ali'nin o sözü de çok güzel özetliyor durumu. Yemek, üzerine yemin edilmekten daha değersizdir. Yani kimseyi yediğine yemediğine dair yemin etmeye zorlama diyor.
Vay canına. Gerçekten çok ince bir düşünce yapısı var arkasında. Dördüncü kuralda sanki bunun devamı gibi geldi bana. Teşvike gerek kalmadan doğal bir şekilde yemek. Yani arkadaşınızın size sürekli buyur, ye, alsana biraz daha demek zorunda kalmayacağı bir rahatlıkta olmanız bekleniyor. Metin, ideal sofra arkadaşını şey olarak tanımlıyor. Hani sahibini sürekli kendisiyle ilgilenmeye mecbur bırakmayan kişi. Yani rahat olun, kendinizi kasmayın ama başkalarını da düşünün. Böyle bir denge.
Tam olarak öyle. Bu önceki maddeyle çok bağlantılı aslında. Hem başkalarına karşı düşünceli olmak, yani onları sürekli teşvik etme zahmetine sokmamak, hem de kendimiz yapmacık davranmamak. O hassas dengeyi kurmak esas. Misafirin çekinmeden rahatça yiyebilmesi, ev sahibinin misafirperverliğinin bir göstergesi olarak kabul ediliyor. Sizin doğallığınız karşınızdakine de rahatlık veriyor aslında.
Beşinci madde de bu doğallık temasını devam ettiriyor. Yapmacıklıktan, yani tasannudan kaçınmak. Metin açıkça diyor ki, sırf başkaları bakıyor diye canınızın çektiği bir şey yemekten vazgeçmeyin. Bu riyakarlığa girermiş. Yalnızken nasıl yiyorsanız topluluk içinde de öyle davranmanız bekleniyor. Ama burada ilginç bir tavsiye daha var.
Nedir o?
Tek başınayken de güzel ahlakı ve adabı benimseyin ki topluluk içinde yapmacıklığa ihtiyaç duymayasınız. Yani bu doğallık sonradan kazanılan bir şey değil, önceden edinilmiş bir alışkanlık olmalı diyor.
Hı hı. Ancak burada önemli bir ayrım yapılıyor, ona dikkat etmek lazım. Eğer davranışınızın sebebi başkalarını düşünmekse, yani o isar niyeti varsa veya sofradakileri neşelendirmek, onların katılımını artırmak gibi bir amaç güdüyorsanız, o zaman normalden farklı, yani az veya çok yemek güzel karşılanabiliyor. Niyet burada kilit nokta.
Anladım.
Mesela İbnül Mübarek'in misafirlerine hurma ikram edip en çok yiyene yediği her çekirdek başına bir dirhem vaat etmesi hikayesi anlatılır metinde. Bunun amacı da şeymiş, utangaçlığı gidermek, rahat ve neşeli bir ortam sağlamak, metindeki ifadeyle def-i haya ve neşat ve imbisatlarının tezyidi. Yani amaç gösteriş değil, samimiyeti artırmak.
İlginç bir teşvik yöntemiymiş gerçekten, biraz oyunlaştırma gibi sanki.
Evet, öyle de denebilir ve bu rahatlık arayışını Cafer bin Muhammed'in şu sözü de destekliyor. Bana en sevgili dostum yanımda en çok ve en büyük lokmalarla yiyendir. Bu da yine yapmacıklıktan uzak, samimi ve rahat bir ilişkiyi işaret ediyor. Yani önemli olan gösterişten uzak, içten ve düşünceli davranmak. Olay bu.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani niyet ve bağlam her şeyi değiştiriyor. Gösteriş için değil de samimiyet ve nezaket için farklı davranmak kabul edilebilir. Peki, gelelim 6. maddeye. El yıkama adabı ve leğen kullanımı. Bu bölüm başlı başına bir ritüel gibi duruyor metinde.
Evet, el yıkama adabı oldukça detaylı işlenmiş. Ortak kullanılan leğende, yani tasta, el yıkamak yaygın bir uygulama o dönemde. Tek başınayken içine tükürmenin bile caiz görüldüğü ama başkaları varken bunun kesinlikle yapılmaması gerektiği belirtiliyor. Topluluk içinde temizliğe ve başkalarının hassasiyetine özen göstermek esas. Birisi size ikram olarak leğeni önce uzatırsa bu jesti kabul etmek önemliymiş. Hatta Enes bin Malik'in ikramı geri çeviren Sabit el-Bunani'ye söylediği o söz çok manidar. Kardeşinin ikramını kabul et, sen ancak Allah'a ikram etmiş olursun.
Yani ikramı geri çevirmemekte bir edep kuralı. Peki başka hangi noktalar öne çıkıyor bu leğen kullanımında? Biraz karmaşık gibi geldi bana açıkçası.
Aslında temel prensipler var. Mesela mümkünse herkesin aynı anda leğen başına toplanması tavsiye ediliyor. Bu hem tevazuya daha uygun görülmüş hem de beklemeyi önlüyor. Sırayla yıkanıyorsa suyun leğende biriktirilmesi ve sağdan dolaştırılması gibi detaylar var.
Suyun biriktirilmesiyle ilgili bir hadis rivayeti aktarılıyor metinde. Belki de israfı önleme veya birliği simgeleme amacı taşıyor olabilir. Ayrıca hizmet edenin suyu nazikçe etrafa sıçratmadan dökmesi bekleniyor tabii.
Şu Halife Harun Reşid'in bir alimin eline su dökmesi gibi örnekler de vardı sanırım, değil mi?
Evet, o da önemli bir anekdot. Harun Reşid'in alim Ebu Muaviye'nin eline bizzat su dökmesi ve bunun ilme verilen değerin bir göstergesi olarak yorumlanması, daha da önemlisi belki İmam Malik'in evine ilk kez misafir olan İmam Şafii'nin eline bizzat su dökmesi ve bunu misafir ağırlamanın bir gereği, hatta metne göre farz olarak görmesi, bu misafirperverliğin ve tevazunun ne kadar ileri bir seviyede anlaşıldığını gösteriyor. Yani özetle leğen adabı temizlik, saygı, ikram, tevazu ve topluluk bilincini bir araya getiren bir pratik aslında.
Oldukça kapsamlı gerçekten. Peki yedinci kurala geçelim. Diğerlerini gözetmek ve yemeği bitirme şekli. Metin diyor ki, yemek yerken arkadaşlarınızı veya onların ne yediğini dikkatle izlemeyin. Bu onları utandırabilir. Kendi önünüzle ilgilenin, bakışlarınızı kaçırın. Bu çok önemli bir nezaket kuralı bence.
Kesinlikle. Ve bununla bağlantılı olarak eğer siz doyduysanız ama sofrada hala yemek yiyenler varsa ve sizin kalkmanız onları utandıracaksa o zaman hemen elinizi çekmemeniz tavsiye ediliyor. Tok olsanız bile onlar bitirene kadar arada bir lokma alıyormuş gibi yaparak onlara eşlik etmek. Bu yani başkalarının duygularına ne kadar değer verildiğini gösteren müthiş bir incelik.
Peki ya kişi gerçekten az yiyorsa ya da bir sebeple yiyemiyorsa ne olacak?
O durumda da çözümler önerilmiş. Eğer az yiyorsanız mesela, yemeğin başında biraz bekleyip diğerlerinin rahatça başlamasını sağlamak, sonra onlara katılmak bir yöntem olarak belirtilmiş. Eğer geçerli bir sebepten ötürü yemek yiyemiyorsanız da durumu mahcubiyet yaratmadan kibarca bir mazeretle açıklamanız bekleniyor. Amaç hep aynı, sofradaki uyumu korumak ve kimseyi rahatsız etmemek.
Anladım. Ve geldik son kurala, yani metnin 7. edep dediği ama bizim 8. olarak işlediğimiz noktaya, başkalarını iğrendirecek davranışlardan kaçınmak. Bu da oldukça net sanırım.
Evet, oldukça pratik ve hala geçerli kurallar bunlar aslında. Ortak yemek kabına elinizi silkelememek, lokmayı ağza götürürken başı tabağa fazla yaklaştırmamak, ağızdan bir şey çıkarılacaksa yüzü çevirip sol elle almak gibi temel hijyen ve nezaket kuralları. Özellikle önemli bir nokta da şu, yağlı lokmayı ortak sirkeye batırmamak veya sirkeli ya da ısırılmış bir lokmayı ortak kullanılan başka bir sosa, yemeğe batırmamak. Çünkü bu başkalarını rahatsız edebilir. Yani günümüz tabiriyle double dipping yapmamak.
Gayet mantıklı kurallar bunlar günümüz içinde.
Aynen. Sadece fiziksel hareketler de değil. Metin aynı zamanda sofrada iğrendirici veya nahoş konulardan bahsetmemeyi de iğrendirecek müstekzer bir söz ile söyleşmeye bu edebe dahil ediyor.
Temel fikir hep aynı. Ortak alanı ve diğer insanların hassasiyetlerini gözetmek, kimseyi tiksindirmemek veya rahatsız etmemek.
İnanılmaz. Birkaç sayfalık bir metinden ne kadar çok detay, ne kadar derin bir anlayış çıktı gerçekten. Bu incelemede gördük ki birlikte yemek yemek sadece biyolojik bir ihtiyaç değilmiş, aynı zamanda saygı, nezaket, paylaşım, cömertlik ve topluluk ruhunu besleyen çok katmanlı bir eylemmiş. Benim için öne çıkan temel ilkeler, başkasını kendine tercih etme erdemi, yani İsar. Yapmacıklıktan uzak durup samimi olma, yani tasannudan kaçınma ve sofrayı bir iletişim, bir bağ kurma vesilesi olarak değerlendirme, yani sohbet etme, bunlar çok çarpıcıydı.
Kesinlikle katılıyorum. Bu kurallar sadece böyle bir yapılacaklar, yapılmayacaklar listesi değil aslında. Bireyin toplum içindeki konumunu, diğerleriyle ilişkisini nasıl kurması gerektiğini, tevazu, ikram, temizlik gibi değerleri nasıl hayata geçirebileceğini gösteren bir ahlak çerçevesi sunuyor. Her bir kuralın altında yatan bir düşünce, bir değer var aslında.
Peki bu derinlemesine değerlendirmemizin sonunda size ve bir düşünme sorusu bırakalım o zaman. Yüzlerce yıl öncesine ait bu detaylı sofra adabı kurallarına baktığımızda, günümüzün çoğunlukla hızlı, bireysel ve belki de aceleye getirilen yemek yeme alışkanlıklarıyla karşılaştırdığınızda ne düşünüyorsunuz? Acaba modern yaşamın koşturmacası içinde bu tür bir özeni, inceliği ve birlikteliği ne ölçüde yaşatabiliyoruz ya da farkında olmadan neleri ıskalıyoruz? Umarız bu sohbet sizin için de keyifli ve düşündürücü olmuştur.